Kıymetli ülküdaşlarım ve yüce Türk milletimiz. Grup toplantısındaki konuşmama son vermeden önce isim verip de kendisini daha da meşhur etmek istemediğim Cem Yılmaz adlı hokkabazı sanat adı altındaki küfür ve bel altı şakalarına ivedilikle son vermesi konusunda uyarıyoruz. Netflix'te yayınlanan, ismini verip de daha da meşhur etmek istemediğim küfür kıyamet, tepeden tırnağa cenabet Eyşan Kuneri isimli dizisi bardağı taşıran son damla olmuştur. Bir defa her şeyden önce dizinin adı çalıntıdır. Eyşan ismi daha önce zaten Ezel dizisinde kullanılmıştır. Peki bu ifşadan utanır mısın ey Cem Yılmaz? Bu arada yeri gelmişken küfür etmekten başka hiçbir meziyeti olmayan CMYLMZ Efendi'nin şakalarına gülenin koyayım. İşin gücün bel altı espri. Yiyorsa, zekan yetiyorsa hadi hemen şakalar yap da görelim Cem'e yelemeze. Little little, right in the middle gibi basit, bayat kelime şakalarıyla bu işler yürümez küfürbaz Cem. Ey şaka rezervi bitmiş, mizah kabiliyeti tükenmiş Cem'e yelemeze efendi. Şayet espriye ihtiyacın varsa çekinme söyle. Ben sana bel üstü sahibinden hiç kullanılmamış bedava şakalar veririm. Mesela al bu şakayı tepe tepe kullan. Cevap ver bakalım. Döviz kurları arasında alım satım yaparken iflas eden adama ne denir? Cevap veriyorum, kurda kuşa yem oldu denir. Neden gülmüyorsunuz? Alkışlamayanın sülalesini sivrisinekler soksun. Bakın bir tane daha geliyor. Cevap ver bakalım. Askeri darbeye karşı olan Cem'e ne denir? Sivil Cem denir. Peki Bill Gates neden hasta olmuş bilin bakalım. Çünkü Windows açık kalmış. Bir tane daha geliyor. Peki dört bir tarafı suyla çevrili olan çaya ne denir? Ada çayı denir. Peki cevap ver bakalım Cem Efendi. Hakan Şükür bir maçta sakatlanırsa onu kim taşır?
Hakan Taşıyan. Bakıyorum da Hakan Şükür'ün adı geçince ortalık bir anda buz kesti. Korkmayın, rahat olun. Onun adını muhalifler ağzına alırsa suç. Yoksa siz rahat rahat alkışlayabilirsiniz. Gördüğün gibi bende şaka bol Cem Efendi. O zaman biraz daralttırayım da sıkmasın bari. Ey Cem Yılmaz Efendi, son olarak şunu bilmeni istiyorum. Sen hem bu ülkenin hem de mizah dünyasının yüz karasısısın, yüz karasınısın. Senin en büyük sorunun karakter sorunudur. Muhtemelen sen küçükken tam karakterin yerine oturacakmış, sandalyeyi çekivermişler. Acilen kendine çeki düzen ver. Zira borcunu ödemez, çeki vermezsen düzende olur, üzende. Hoşça kalın, şakayla kalın. Hepinize Cem Yılmazsız günler, alayınızı.